Kerem Aktürkoğlu'na şok şike suçlaması. Fenerbahçe'de sürekli kendi pırını yaptırmaya çalışan bir yöneticiye yakın olduğu bilinen bir sosyal medya hesabı tarafından ortaya atılan bir iddia milli oyuncuyu UEFA ve FIFA nezdinde zor durumda bırakacak. O iddia aynen şu şekilde: Kerem, Fenerbahçe yetkilileriyle dün bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. En önemli sözü, beni almadan İstanbul'a dönmeyin oldu. Bu akşam milli futbolcunun sarı lacivertli ekibe karşı oynayıp oynamayacağı belli değil. Kerem ise Benfica forması giyiyor. Bu dedikodu sonrasında Kerem oynar ve kötü oynarsa bilerek kötü oynadı, oynamazsa forma giymek istemedi diyerek suçlamalarla karşı karşıya kalabilir. Hatta Fenerbahçe'ye gitmek ya da rakibin başarılı olması için şike yapmakla bile suçlanabilir.